Farklı günlerde düzenlenen bir bisiklet turnuvasında Semih, Kadir ve Akif'in parkuru bitirme süreleri yukarıda verilmiştir. Bununla birlikte bize iki tane önerme verilmiş. Bu önermelerin öncelikle doğruluk değerlerini bulalım. Q'nun değili ise P'nin değili sıfıra denktir. İkinci önermemiz Q ya da R ise Q yine sıfıra denktir. Bu da ikinci önermemizdir. İse bağlacında eğer sonuç 1'e eşitse ikinci ifade kesinlikle 0 ve birinci ifade 1 olmalıdır. Q'nun değili 1 ise Q'nun değeri 0'dır. P'nin değili 0 ise P değeri 1'dir. Bulduğumuz Q değerini ikinci sembolde, ikinci ifademizde yerine yazalım. Q yerine 0 yazıyoruz. 0 ya da R ise 0 denktir. 0 olması gerekiyor. İse bağlacında sonuç eğer 0 ise, bu ifademiz 0 ise sol taraftaki değerin 1 olması gerekiyor. 0 ya da R değeri 1 olduğunda ya da bağlacında ifadeler birbirinden farklı olunca ancak 1 oluyordu. O halde R değeri 1'e denk olmalıdır. Şimdi bu değerleri sorumuzda uygulayalım. P'nin değerinin 1 olduğu aşikardır. P değeri 1'dir. Q değeri 0'dır. Yani yanlış bir cümle kullanılmıştır. R değerimiz 1'dir. Doğru bir cümle kullanılmıştır. Birinci gün kazanan kişi Semih olarak belirtiliyor. Birinci günde derecesi en yüksek olan kişiye bakalım. Onu tespit edelim. Derecesi en yüksek olan kişi Z kişisidir. Yani bu Semih'tir. İkincisi Kadir ikinci gün birinci olmamıştır deniyor. Kadir ikinci gün birinci olmuştur. Çünkü Q'nun değeri 0'dır. Yanlış bilgi vermişlerdir. Kadir'in birinci olduğu değere bakalım. İkinci günde derecesi en yüksek olan Y değeridir. Yani Y değerimiz Kadir'dir. Üçüncü maddemize bakalım. R önermesi doğru bir bilgi olarak verilmiş. Üçüncü gün Arif yarışı Semih'ten sonra bitirmiştir. Arif yarışı Semih'ten sonra bitirdiğine göre Arif ikinci ya da üçüncü olmuştur. Semih'in değeri 10 dakika 12 saniye ise Akif Semih'ten sonra yarışı bitirdiğine göre 10 dakika 21 saniye olmalıdır. X değeri ise Akif'tir. Seçeneklere dikkat ettiğimizde doğru cevabın A seçeneği olduğu görülmektedir.